Likya yolu turumuzun 5. günündeyiz. Delikkemer'e geldik. Delikkemer, Patara antik şehrine aküdükler vasıtasıyla su taşınan bu şekilde gördüğünüz kayaların birbirine geçmesiyle oluşturulan su kanalları. Gördüğümüz buradaki taşların hemen hepsi orijinal. Biz şimdi bunun en tepesine çıkacağız. Kalkan manzarası sol tarafımızda. İnanılmaz keyifli bir sabah yürüyüşüne başladık. Kemerin üstündeyiz, su kemerin üzerindeyiz. Sağ tarafımızda da biraz sonra geçeceğimiz bu tepenin arka tarafında da Patara plajı var. Tam ortasındaki 2000 yıllık su kemerinin üstünde yürüyor Özgür arkadaşımız. İçini merak ettik. İçine kadar girdim. Hemen arkamızda seralar görüyorsunuz. Santos Antik Şehri'nin eteklerinde burası. Öncesinde liman vardı ama zaman içinde alüvyonlarla bu bölge dolduktan sonra deniz uzaklaştı. Bu topraklar da bereketli topraklar haline gelip bu şekilde tarıma açıldı.
Doğada olmak güzel.
Güzel mi?
Hakikaten buz gibi su.
Sen niye susadın?
Sıcakta yürüyünce.
<laughs> Canıma susadım bu kadar arının içinde.
Canıma susadım.
<laughs> Mümkün değil.
Anadolu'da daha çok görüyorduk bunları. Bak bırakmış. Muhtemelen bir hayvan saldırdı. Ya su sarnıcı bu ki büyük ihtimalle öyle. Ya da kaya mezarmış.
Delikkemer'den Patara Antik şehrine kadar geldik. 10 kilometrelik bir etabı bugün bitirdik. Bu 5 günlük yürüyüş arasında en rahat olanıydı. Nispeten düz yollardan geldik. Patara Antik şehrini gezeceğiz şimdi. Patara bu 23 şehir arasında aynı Santos gibi 3 oy hakkına sahip, dönem dönemde başşehirliğini yapmış çok önemli bir liman şehridir. Patara plajı tamamen kumlarla kaplı olan plaj zamanında limandı. Bu meclis binasını Türkiye Büyük Millet Meclisi restore etmiştir. Restorasyona beraberce bakarız. Demokratik anlamdaki ilk meclis binasıdır Anadolu topraklarında. Şimdi buradan biz Kayaköy'e döneceğiz. Kayaköy'de artık eşyalarımızı toparlarız. Yavaş yavaş İstanbul'a doğru yolumuza çıkarız. Evet, Likya yolumuzun son gününde Kayaköy'e geldik. Kayaköy'den de Gemiler Adası karşımızda. Gemile koyundayız. Finişi denizde yapalım dedik. Biz bir suya gireceğiz, çıkacağız. Finişi suda yapacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi oldu mu Özgür?
Süper oldu Burak abi. Çok güzel bir başlangıç. Bu çok güzel bir başlangıç oldu aslında.
Ay, her bitiş yeniden bir başlangıçtır.
Yeni bir başlangıç tabii.